Hanımefendi gelin. Zaman bitti.
Bu kadar çabuk mu?
Bu kadar çabuk mu? İki dakika ben onunla konuşurken iki
Hadi gidelim. Hadi.
Hayır hayır, iki dakika lütfen lütfen.
dakika lütfen. İki dakika.
Önemli bir şey söyleyecektim.
Hadi.
Ama sadece iki dakika, acil bir şey. Lakshmi!
Rishi!
Onun için o kadar güzel sürpriz planladım. O bütün zamanını kavga ederek harcamış.
Ya öyle mi?
Bu onun hatası değil, benim hatam. Benim sorunum, bir yolunu bulacağım, evet.
Ama nasıl?
Peki Lakshmi nasıl çıktı?
Rishi suçu üstüne aldı. Böylece Lakshmi masum oldu.
Yok artık.
Anla artık. Buna aşk diyorlar.
Canı cehenneme. Rishi'ye baksan. Demek ki onu gerçekten seviyor. Şimdi işim bitti işte.
Sen bana ne söyleyecektin?
Beni buradan çıkarıp eve götüreceğini söylemiştin. Ben de aynısını yapmak için geldim Rishi.
Burada hapiste kalmama asla izin vermezsin.
Doğru. O zaman söyle.
Neyi?
İçindeki hisleri tabii.
Seni Severken yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.